Merhaba arkadaşlar. Tarla Bitkileri isimli dersimizin bu ikinci programında tarla tarımı konusuna devam edeceğiz. Hatırlarsanız ilk programımızda tarla tarımının tanımı, ziraat sistemleri, toprak işleme ve yöntemleriyle nadas üzerine durmuştuk. Bu beraberliğimizde ise ekim nöbeti, ekim ve gübreleme konularına değineceğiz. Önce rotasyon veya münavebe olarak da adlandırılan ekim nöbeti nedir onu tanımlamaya çalışalım. Ekim nöbeti, aynı tarlada arka arkaya farklı ürünlerin yetiştirilmesidir. İlk toprak kültürünün başladığı devrelerde, yazlık ve kışlık ekimlerde bir alan ekim için hazırlanır, toprak işleme, işlemeye alınır ve verim düşünceye kadar bu yere üst üste ekim yapılırdı. Verim düşünce de bu yer terk edilir ve yeni ekim alanları aranırdı. İşlenecek arazinin önce doğal florası yakılarak yok edilir, sonra işlenir, birkaç yıl ürün alındıktan sonra bu alan terk edilirdi. Evet arkadaşlar, ekim nöbetinin ilk uygulama şekli böylesi ilkel tipteydi. Ancak bin sekiz yüz elli yıllarından sonra baklagiller öncelikle yonca, fiğ ve korunga, tahıllar ve diğer bitkilerle beraber ekim nöbetine alınmışlardır. Baklagiller ekim nöbetine alınıncaya kadar nadas yapılması bir zorunluluk olmakla beraber baklagiller ekim nöbetine girince her yıl topraktan ürün kaldırmak, hatta vejetasyon süresi üç yüz gün aşan yerlerde su yeterli ise bir yılda dört ürün kaldırma olanağı ortaya çıkmıştır. Ekim nöbetinin toprak verimliliği üzerine etkisini ise bitkilerin hasattan sonra tarlada kök ve hasat artıkları şeklinde bıraktıkları değişik miktarlardaki organik maddeler, bitkilerin toprağın besin, su ve humus varlığından farklı bir şekilde faydalanmaları, bunların toprak yapısı yani tav, gölge tavı ve benzeri olarak adlandırdığımız kök derinliği, toprak yaşamı, diğer canlı ve cansız olaylar üzerine etkileriyle gerçekleşir. Kök ve hasat artıklarının bir sonraki bitki tarafından ilk olarak değerlendirilebilecek kısmı onların içerdikleri azot miktarıdır. Öyle ki çoğu durumlarda bitkilerin ön bitki veya ekim nöbeti değerleri onların toprakta bıraktıkları azot miktarının bir fonksiyonu olarak kabul edilmektedir. Turin adlı araştırmacı toprakların toplam azot varlığını onların doğal verimliliğinin bir ölçüsü olduğunu kabul etmektedir. Çünkü bitki için besin maddeleri içinde etki derecesi en yüksek element azottur.
Tarlaları nadasa bırakma, ekim nöbetiyle yorgunluk gidermenin kökeninde yatan gerçek, o arazide yetiştirilen bitkilerin kök kalıntılarındaki karbon bölü azot katsayısıdır. Azot oranı düşük maddelerin humusa dönüştürülmesi sırasında bitkilerin topraktan alabilecekleri azot miktarının çok düşük olması toprağı verimsiz kılar. Bu da toprak yorgunluğu olarak ifade edilmektedir. Bazı bitkilerdeki azot yüzdeleri ile karbon bölü azot katsayıları ekranda görüldüğü gibidir. Gördüğümüz bu çizelgede bitkilerin gelişme devrelerinin ilerlemesiyle azot içeriklerinin ki yüzde olarak azaldığı, buna karşılık karbon bölü azot katsayılarının ise arttığı gözlemlenmektedir. Şimdi gördüğünüz çizelgede ise bazı bitkilerin bir yılda toprağa bıraktıkları saf azot miktarları yer almaktadır. Arkadaşlar, ülkemizin çeşitli bölgelerinde uzun yıllardan beri uygulanan ve halen devam eden denemelerle nadas, buğday ve kışlık mercimeğin yer aldığı farklı ekim nöbeti sistemleri denenmektedir. Bu denemeler buğday nadas, buğday kışlık mercimek, buğday nadas kışlık mercimek, buğday kışlık mercimek nadas ve buğday nadas kışlık mercimek nadas ekim nöbeti şekillerini içermektedir. Uzun yıllar yürütülen bu deneme sonuçlarına göre birim alan başına en yüksek geliri buğday mercimek ekim nöbeti vermiştir. Buğday mercimek ekim nöbetinde buğday nadas ekim nöbetine oranla Orta Anadolu'da yıllık gelir en az iki katına, geçit bölgelerimizde ise beş ila on katına çıkabilmektedir. Bu da bize gerek bitkisel besin maddesi üretiminde gerekse ekonomik olarak potansiyel yönünden herhangi bir sıkıntımız olmadığı ve çok basit bir ekim nöbeti uygulaması ile üretimi en az şimdikinin iki katına çıkarma olanağımız olduğunu göstermektedir. Ekim nöbetinin faydalarını şu şekilde sıralamamız mümkündür. Erozyonu önlemek veya azaltmak, toprak canlılığını derinlemesine artırmak, toprağın değişik katlarından aynı derecede faydalanmak, hastalık ve zararlarla mücadele etmek, toprağın yapısını düzeltmek ve çeşitli ürünler yetiştirerek ekonomik yönden fayda sağlamaktır. Ekim nöbetinden bu faydaların gerçekleştirilmesi, özellikle de toprak canlılığının artırılması yönünden en uygun bitki grubunun baklagiller olduğunu vurgulayabiliriz. Ekim nöbeti hakkında söyleyeceklerimizi bu şekilde belirttikten sonra şimdi de ekim konusuna geçelim arkadaşlar.
Ekimi tohumun toprağa belli devrede, istenilen derinliğe, uygun yöntemlerle istenilen miktarda gömülmesi biçiminde tanımlayabiliriz. Birim alandan elde edilecek ürünün az veya çok olması, e, kaliteli olması üzerinde ekim zamanı, ekim derinliği ve ekim metotlarının etkisi büyüktür. Şimdi bunlara değinmeye çalışalım. Önce ekim zamanı üzerinde duralım. Ülkemizde özellikle kuru ziraat sisteminin uygulandığı alanlarda serin iklim tahıllarının güzden ve kışlık olarak ekilmesi hem ürünü güvence altına almak hem de birim alandan daha yüksek verim kaldırmak için mutlak gereklidir. Güzlük ekimin daha yüksek verim sağlayabilmesi için bitkilerin üç ila beş yapraklı olarak kışa girmeleri istenilen bir durumdur. Bitkilerin üç ila beş yapraklı devrede kışa girebilmeleri için de ekimin kıştan önce yani sonbaharda günlük ortalama sıcaklığın beş ila sekiz santigrat dereceye düştüğü zaman yapılmasının gerekli olduğunu saptanmıştır. Isının beş ila sekiz santigrat dereceye düştüğü devre Orta Anadolu'da on on beş Ekim tarihleri arasına rastlar. Kasım ayına gidildikçe hava soğumaya başlar. Çim kını gelişmesi arttıkça soğuk bir ortama girecek, buna karşılık alt katlarına inildikçe sıcaklık artacağından çim kökleri geliştikçe daha sıcak bir ortama girecektir. Böyle olunca da çim kökleri gelişmesi hızlanacaktır. Kuru tarım alanlarında yeterli tahıl üretimi ve yüksek verim için kışlık ekimin temel ilke olduğunu söyleyebiliriz. Ekim derinliğine gelince, kışlık ekimlerde tohumu çim kını uzunluğuna bağlı olarak derine ekmek, çim köklerinin gelişimi açısından önemlidir arkadaşlar. Ekim derinliğini sınırlandıran en önemli etken bitkinin çim kını uzunluğudur. Çim kını sıcak ortamda geliştiği zaman kısa kalmasına karşın beş santigrat derece gibi soğuk ortamda geliştiğinde çeşitlere göre on dört ila on altı santimetreye kadar uzayabilmektedir. Çim kını düşük sıcaklıkta en uzun boyu aldığı halde çim köklerinin sıcaklık arttıkça uzunlukları artmaktadır. Yapılan araştırma sonuçlarına göre kışlık olarak serin iklim tahıllarının dört ila altı santimetre derinlikte ekilmesi veya başka bir deyişle ekilen tohumun üzerine dört ila altı santimetre kalınlığında bir toprak tabakasının gelmesi önerilmektedir. Tarla bitkilerinde uygulanan başlıca ekim yöntemlerini de şöyle sıralayabiliriz. Serpme ekim, sıraya ekim, ocağa ekim. Şimdi bunları sırasıyla incelemeye çalışalım. Bu yöntemler içerisinde en ilkel olanı ve verim üzerinde en olumsuz etkiye sahip olanı serpme ekimdir. Sıraya ekim ise tarla bitkilerinin ekiminde en çok kullanılan ekim yöntemidir. Sıraya ekimde kendi içerisinde dört grupta incelenebilir. Bunlar düz mibzerli ekim, baskılı mibzerli ekim, gübre ile tohumu beraber veren kombine mibzerli ekim ve pnömatik mibzerli ekimdir.
Bu sıralamaya çalıştığımız sıraya ekim yöntemlerinden baskılı mibzerle ekim de üstten baskılı düz ekim yapan mibzerlerle ekim, yandan baskılı mibzerlerle ekim, üstten baskılı mibzerlerle ekim biçimlerinde olmaktadır. Gübre ile tohumu beraber veren kombine mibzerlerle ekim ise gübre ile tohumu birlikte aynı şeride veren kombine mibzerle ekim ve gübreyi ayrı şeride, tohumu ayrı şeride veren kombine mibzerlerle ekim şeklindedir. Arkadaşlar, kuru tarım alanlarında en uygun sıraya ekim şekli üstten baskılı düz ekim yapan ve gübre ile tohumu ayrı şeritlere bırakan kombine mibzerle ekim olduğunu söyleyebiliriz. Bu ekim yönteminde düz mibzerlerin arkasına bir baskı aleti konarak oluşturulan ekim makinesi ile ekim yapılmaktadır. Ekranda gördüğünüz üstten baskılı mibzerde sıra arası dardır ve tohum ile gübre aynı kanaldan gelip farklı bantlara verilmektedir. Bu şekildeki bir ekim kuru tarım alanlarındaki en ideal ekim şeklidir. Ekranda düz mibzer ve düz üstten baskılı mibzeri ekimde görmektesiniz. Baskılı mibzerlerle ekim yapmanın en olumlu yanı toprağın bastırılmasıyla tohumun birim hacimde daha çok nemli toprak parçacıkları ile temasının sağlanmasıdır. Böylece tohum daha çok su emme olanağına kavuşarak hızla çimlenmektedir. Tarla bitkilerinde uygulanan ekim yöntemlerinden biri de ocağa ekimdi. Bu ekim yöntemi nadiren kullanılmakta, genellikle çapa bitkilerinde mısır ve koca darıda uygulanmaktadır. Arkadaşlar, birim alandan elde edilecek ürünü kısa zamanda artıracak en önemli etken gübrelemedir. Ülkemizde tahıl topraklarının hemen tümünün temel besin maddeleri olan azot ve fosfor bakımından fakirleşmiş olduğunu söyleyebiliriz. Geniş tahıl alanları pratikte ahır gübresi ve yeşil gübre ile pek gübrelenmezler. Bu yönden daha çok ticaret gübreleri yani inorganik gübreler üzerinde durmaya çalışacağız. Bitkiler için mutlaka gerekli bir besin maddesi olan fosfor, kültür bitkilerinin gelişmesine ve verimine önemli etkilerde bulunmaktadır. Ülkemizin değişik yörelerinde yapılan araştırmalar, fosforlu gübrelerin bitki kök gelişmesindeki önemini ve verim artışındaki katkısını açıkça ortaya koymuştur. Fosforlu gübrelerin kök gelişmesine olan olumlu etkileri bu gübrelerin ekimle birlikte verilmelerini zorunlu kılmaktadır. Tahılların kuvvetli ve derin bir kök sistemi meydana getirmesini sağlayan fosfor, genellikle ilk gelişme devrelerinde alınır. Araştırmalar buğday bitkisinin kuru maddesinin yüzde yirmi beşini meydana getirdiği ilk devrede toplam ömrü boyunca alabileceği fosforun yüzde yetmiş beşini aldığını göstermektedir. Fosfor, başaklanma ve çiçeklenmeyi çabuklaştırmakta, erme devrelerini ise kısaltmaktadır. Böylece fosfor, bitkilerin daha erken hasat olgunluğuna gelmelerini sağlamaktadır.
Arkadaşlar, azotun ise bitkiler üzerinde daha değişik etkileri vardır. Azot, vejetatif gelişmeyi hızlandırmakta, tahıllarda kardeşlenmeyi artırmakta ve erme devrelerini geciktirmektedir. Fosforlu gübrelerin ekim döneminde verilmesine karşın azotlu gübrelerin bitkinin ihtiyaç duyduğu devrelerde ayrı ayrı verilmeleri gerekmektedir. Bitkiye verilecek toplam azotun bir bölü üçü ekimle birlikte, bir bölü üçü sapa kalkma devresinde, bir bölü üçü de çiçeklenme zamanında verilmelidir. Şimdi de gübrelerin verilme miktarı ve yöntemleri üzerinde durmaya çalışalım. Arkadaşlar, yüz kilogramlık tane ürünü için verilen iki kilogram azot, bitkinin döllenmeye kadar olan gereksinmesi için yeterlidir. Bundan sonraki her yüz kilogramlık tane ürün için ayrıca iki kilogram azot vermek gerekmektedir. Fosforlu gübrelerin verilmesinde ise genellikle dört yüz beş yüz kilogramlık tane ürün için altı kilogram fosfor yeterli görülmektedir. Yurdumuzda tahıl tarımının yapıldığı alanlarda gübreler başlıca üç yöntemle toprağa, toprağa verilmektedir. Bunlar: serperek toprak yüzeyine verme, mibzerle tohum yatağına verme, özel ekipmanlarla tohumdan ayrı olarak banda verme biçimindedir. Gübrelerin farklı verilme şekillerinin tahıllarda çimlenme, sürme ve verim üzerine etkileri değişik araştırmalarla belirlenmiştir. Bu araştırma sonuçlarına göre özellikle kuru ziraat ekolojilerinde gübrenin tohumun iki ila üç santimetre açığına ve banda verilmesi gerekmektedir. Gübrenin farklı verilme şekillerinin buğdayda verim üzerine etkisine ilişkin yedi yıllık deneme sonuçlarını ekranda grafik olarak görelim. Burada G S gübrenin serpme olarak verilmesini, G B gübrenin beraber verilmesini ve G Y ise gübrenin yana verildiğini göstermektedir. Her bir yılda da gübrenin tohumun açığına yana verilmesi, gübrenin tohumla beraber aynı çim yatağına verilmesine ve gübrenin serpme verilmesine göre daha yüksek verim sağlamıştır. Gübrenin beraber ve serpme verilmesinin yana verilmesine göre verimde belirgin miktarda az olmasının nedeni bu yılların kurak geçmesi, yağışın az olmasıdır. Yağışın az olduğu yıllarda gübre ile tohumun yan yana bulunması halinde konsantre olan ticaret gübreleri çim yatağındaki nemi almakta ve tohumun çimlenmesi üzerine olumsuz etkide bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, ekim nöbeti, ekim ve gübreleme konularını incelemeye çalıştığımız bu programımızın da sonuna geldik. Serin iklim tahıllarını ele alacağımız bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.